Yeni bir Scratch videosundan herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda Scratch'te akvaryum yapımına başlamıştık. Bu videomuzda ise çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdi isterseniz ekrandaki balık 1 ve balık 2 karakterlerimizin yanına üçüncü bir karakter daha ekleyelim. Bir kukla seçe tıklıyorum ve bir yengeç ekleyeceğiz şimdi. Evet, kendisi burada. Şu anda ekranımıza bir yengeç ekledik ve ismini yengeç olarak değiştirelim. Yengecimizi de şuraya aldım. Şimdi yengecimizin kostümüne bir bakalım isterseniz. Kostümlere giriyorum. Bakın A ve B olmak üzere iki tane kostüm mevcut. Buna A diyelim. İkincisi B olsun. Evet, yengecimizin A kostümüne baktığımızda kıskaçlarının kapalı olduğunu, B kostümüne baktığımızda ise kıskaçların açık olduğunu görüyoruz. Buradaki kostüm değişimleri kullanarak yengeci hareketli hale getireceğiz birazdan. Şimdi onları yapalım isterseniz. Öncelikle olaylara giriyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımız zaman yengecimiz sürekli olarak öncelikle bakın görünüm bloğuna geldim. Buradan B kılığına geçeceğiz zaman bloğu alıyorum. Bundan iki tane alıyorum. Bir tanesini A yapacağım. Diğeri B. Evet, şimdi yengecimiz yeşil bayrağı tıkladığımız zaman, yani animasyonumuz başladığı zaman sürekli olarak önce A kılığına geçecek, daha sonra B kılığına geçecek. Yani şu şekilde önce bu şekilde A kılığına geçecek ve kıskaçları kapanacak. Daha sonra B'ye geçecek ve açılacak. Bunu sürekli olarak tekrar edecek. Ancak biz bunu çalıştırdığımızda tekrar etmediğini görüyoruz ve bu döngünün çok hızlı çalıştığı için bu ayrımı ikisi arasındaki geçişi fark edemiyoruz şu anda. İsterseniz buna bekleme süreleri ekleyelim. Örnek vermek gerekirse şuradan kontrol bloklarının içerisinden A kılığına geçtiği zaman 1 saniye beklesin. B kılığına geçtiği zaman da yine 1 saniye beklesin. Biz aradaki değişimleri görebilelim. Animasyonumuzu başlattık. Şu anda kıskacını açtı. 1 saniye bekledi. Kapattı, 1 saniye bekledi ve her hareket değişiminde 1 saniye burada ne yapıyor? Bekliyor. Yengecimizin hareket ettiğini şu anda görebiliyoruz. Peki bu çalışmanın üzerine ben şunu eklemek istiyorum. Yengecimizin hareketlerini sürekli aynı şekilde 1 saniye 1 saniye olmasını istemiyorum ama farklı şekilde olmasını istiyorum ve bunu bir otomatik olarak 1 saniye olması şeklinde değil de farklı sayılarla mesela ifade edilmesini istiyorum. Burada hangi bloğu kullanabilirim? Burada operatörlere giriyorum. Yeşil bloklar içerisinde. Bakın şöyle bir bloğumuz var. Üzerinde yazıyor ki 1 ile 10 arasında rastgele sayı seç. Şimdi bu blok nasıl çalışıyor? Bu blok şu şekilde çalışıyor. Bu bloğu aslında bir kura gibi düşünebiliriz. Kura çekmek gibi düşünebiliriz. Elinizde 10 tane top olduğunu düşünün ve topların üzerine 1'den 10'a kadar sayıları yazın. Her topun üzerine 1, 2, 3, 4, 10'a kadar yazdığınızı düşünün. Şimdi onları alın, bir torbanın içine atın ve torbanın içine rastgele bir sayı seçin, bir top seçin. Bakalım kaç geliyor. Mesela 7, mesela 8, hangisi geliyor? İşte bu işlemi biz burada bu blokla yaptırabiliyoruz. Scratch bu bloğu gördüğü zaman 1 ile 10 arasında rastgele bir sayı seçiyor ve bu sayı bizim bekleme süremiz olacak. Bu 10 saniye biraz fazla gelebilir belki. 10 saniye beklemek istemeyebiliriz animasyonu izlerken. Biz bunu 5 yapalım. Şimdi bunun kopyasını alıyorum. 2 tane yaptım. Çünkü bir tanesini buraya alacağım.
Bakın diğerini de buraya alacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne oldu? Yeşil bayrağı tıkladığım zaman yengeç A kılığına geçtiği zaman artık kaç saniye bekleyeceğini şu anda bilmiyorum. Scratch ne yapacak? 1 ile 5 arasında bir ne yapacak? Kura çekecek ve gelen sayı kadar orada A kılığında bekleyecek. Örneğin 3 geldiyse 3 saniye bekleyecek. Eğer 1 geldiyse 1 saniye bekleyecek. 5 geldiyse 5 saniye bekleyecek. Sonra bekleme süresi bitince artık B kılığına geçecek ve tekrar kura çekecek. Ve çektiği kurada kaç çıktıysa diyelim 4 çıktı. O zaman 4 saniyede B kılığında bekleyecek. Daha sonra döngümüz tekrar başa gelecek ve tekrar A kılığına geçip belirlenen süre kadar bekleyecek. B kılığına geçip yine belirlenen süre kadar bekleyecek. Biz bu sürelerin ne olduğunu şu anda bilmiyoruz ve bilemeyeceğiz de. Ama izlediğimiz zaman yengecin sürekli aynı hareketleri yapmadığını fark edeceğiz. Böylelikle animasyonumuzda yengecin hareketlerini otomatik olarak sürekli aynı hareketleri yapmadığını düşünmeye başlayacağız. Şimdi bunu isterseniz değerleri yine şu şekilde de değiştirebilirsiniz. Mesela 5 ile 10 arası yapabilirsiniz. Bu defa şöyle bir şey olur. Ne olur? Kuradan 5 ile 10 arasındaki sayılar sadece çıkar. Mesela 4 çıkmaz, 3 çıkmaz. Bunları kullanmazsınız. Onun yerine 5 ile 10 arasında bir sürede bekletebilirsiniz. Bunları kendiniz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi 1 ile 5 arasında olması bizim için yeterli. Animasyonumuzu bir çalıştıralım. Şimdi kıskaçları kapalı ama ne kadar kalacağını bilemiyoruz. Bakın 1 saniye değil, daha uzun süre kapalı kaldı. Yine açık kalma süresi farklı, daha kısa sürdü bu defa. Biraz animasyonu izlerseniz ne kadar açık kalıyor, ne kadar kapalı kalıyor bunu kestiremiyorsunuz. Evet, böyle bir özellik kazandırmış olduk yengecimize. Şimdi isterseniz son bir şey daha yapalım. Yengecimiz şu anda, ben animasyonu şimdi durduruyorum. Bakın şu an bu balığın üzerinde gözüküyor. Ön tarafta gözüküyor. Yani sahnenin önünde gözüküyor. Biz yengeci öncelikle bir büyüklüğünü %50'ye düşürelim. Ve onu bir sonraki katmana gönderelim. Yani bizim buradaki animasyonumuzdaki başrol oyuncumuz aslında balık. Yengeci ise bu şekilde balığın önünde değil arkada, yani toprağın üzerinde yürüyormuş gibi görmek istiyoruz. Balık ise önde yüzüyormuş gibi görmek istiyoruz. Öyle değil mi? O yüzden ne yapacağım? Yengeci bir sonraki katmana göndereceğim. Burada aslında bütün nesneler aynı yerde, aynı sayfanın üzerinde yer alıyor. Ama biz öyle bir şey yapacağız ki şimdi sanki yengeç sürekli arkada duruyormuş, balık onun önünden geçiyormuş gibi ne yapacağız? Onu izleyebileceğiz. Şimdi yine görünüm menüsüne geliyorum. Burada şöyle aşağılarda ön katmana git yazan bir bloğumuz var. Bunu aldım ve burada iki tane seçeneğimiz var. Ön katmana git ve arka katmana git. Arka katmana git'i seçtim ve yengeci bir sonraki arkadaki katmana, arkadaki bölgeye göndereceğiz. Bunu sürekli olarak tekrarların içerisine koymuyorum. Yoksa sürekli olarak arka katmana gitmesini sağlar ama bu gereksiz. Dolayısıyla bunu şu şekilde yeşil bayrağın bir sonrasına ekliyorum. Döngüye girmeden önce, yani animasyonumuz çalışır çalışmaz yengecimiz arkadaki katmana gidecek. Ondan sonra da görevlerini yapmaya başlayacak. A kılığına ve B kılığına sırayla geçiş işlemlerini ne yapmış olacak? Yapmış olacak. Şimdi animasyonu çalıştırabiliriz.
Bakın yengecimiz bir sonraki katmana geçti. Balık daha ön planda duruyor. Ve şu anda yengecin toprağın üzerinde yürüdüğünü veya orada durduğunu düşünüyorum. Balığın ise daha önde olduğunu ve yüzdüğünü düşünebiliyoruz. Görebiliyoruz daha doğrusu, değil mi? Evet, şu anda olduğu gibi mesela. Bu çalışmamızda ekrana yeni bir karakter ekledik ve karakterin bekleme sürelerini, kılık değiştirme sürelerini, kostüm değiştirme sürelerini ve katmandaki pozisyonu ayarlamaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.